Ebu Leheb bin iki eli kurusun, kurudu ya. Deccaliyetin Allah ellerini kuruttu. Darwinizm ve materyalizmin elleri kurudu. O elleriyle Müslümanlara ızdırap veriyorlardı. Komünizmle, faşizmle, Darwinizmle, materyalizmle hep ikili. İki ellerinde Allah kuruttu. Bak malı ve kazandıkları kendisine birer yarar sağlamadı. Kapitalizmin, vahşi kapitalizmin, emperyalizmin malları ve kazandıkları kendilerine bir yarar sağlamadı. Çöktüler ve mahvoldular. Bütün dünyada. Hepsi acı çekiyorlar, intihar ediyorlar, acı içinde kıvranıyorlar. Her yeri huzursuzluk kapladı. Terör ve anarşi müthiş tırmandı. Darwinist ve materyalist olarak eğittikleri insanlar kendilerine ölüm makinesi olarak geri döndüler. Mesela bu İslam terörü diyorlar. Bakıyoruz adamlar İngiltere'de eğitim görmüş, Amerika'da eğitim görmüş ve Darwinist materyalist eğitim görmüşler. Amerika'da barlarda çekilmiş resimleri var, diskolarda çekilmiş resimleri var. Darwinist materyalist adamlar. Sonra gidiyorlar, orayı burayı bombalıyorlar. Yakıp yıkıyorlar. Buna da İslam terörü diyor. İslam terörü değil, Darwin terörü, terörü o. Materyalizmin te- terörü. Adam Müslümanı ki Darwinist materyalist adam. Müslümanlık ayrı. Bak malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. Amerika'nın da diğer ülkelerinde, Avrupa'nın da malları ve kazandıkları kendilerine bir yarar sağlamadı. Malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı ayetinin ebcedi iki bin on bir tarihini veriyor. iki bin on bir. Ne oldu iki bin on birde? Evet, ekonomik kriz şiddetlendi. Evet. Alevi olan bir ateşe girecektir. Eşi de odun hamalı. Ahir zamandaki evliliklerin, bazı bereketsizlik evliliklerin ruhuna da hitap ediyor. Çünkü kocası onu cehenneme sürüklüyor. Yahut karısı onu cehenneme sürüklüyor. Evlilik hayır bereket için yapılır. Orada fitne olmuş oluyor. Başına bela oluyor. Namaz kılanın kadını dinsiz hale getiriyor kocası. Yahut tam tersi oluyor. Kadın kocasını dinsiz hale getiriyor. Boynunda bükülmüş bir ip olarak, yani birbirlerine hayvan muamelesi yaptıklarına Kuran işaret ediyor. Çünkü ip bağlayıp birbirini sürüklemek nedir?
Tabii.
Hayvanlarda olur değil mi? Hayvan gibi birbirlerini sürüklediklerine Allah işaret ediyor. Hem dünyada hem cehenneme de birbirlerini hayvan muamelesi yaparak sürüklediklerine işaret ediyor. Ve birbirlerini de odun hamalı gibi kullandıklarını, yani birbirlerine karşı muameleleri de hamallık görevi tarzında, yani zor işleri onlara yaptırıp, çıkarlarını ona tanzim ettirip, onu e, sömüren bir yapı içerisinde olduklarını da Kuran işaret etmiş oluyor. Odun hamalı. Çünkü kadını zalim zihniyet nasıl kullanıyor? İşte evin bütün işlerini yapacaksın diyor. Şunu yıkayacaksın, bunu yıkayacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Muazzam bir yük yüklemiş oluyor üstüne. Bu hem manevi bir yük hem maddi bir yük. O ızdırabın işareti bu ayet aynı zamanda.
Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu ya. Demek ki bir kuruma, mevcut bir sistemde bir kuruma oluyor. Mevcut sistem çöküyor. Bak iki elin kurusun. Küfür de bütün yönlerine kuruyor. Çünkü insanda iki el vardır. Bir eli kuruduğunda diğer elini kullanabilir. Ama Allah bak iki elini birden kurutuyor. O zaman yapacağı hiçbir şey kalmıyor. Her yönden çöküyor. Bu, bu ayette her yönden çökmeye işaret ediyor. İki elin kurusunun anlamı budur. Ve kurudu ya diyor. Şu anda da değil mi? Ekonomik krizle her yer kuruyor. Bak malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. iki bin on bir tane veriyor zaten. Bir tane iki bin on bir. Yani bak malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. Ayet bu. Ebced'i de iki bin on bir. Ekonomik krizin en şiddetli olduğu dönem. Bir tane tarih bölümüne bakıyor Ebced'i bak. Hay, dünyada, dünya tarihinde iki bin on bir kaç kere olur? Bir kere olur değil mi? Bir döneme bakıyor sadece ayetin işareti. Ebced'i. Bak mal ve kazandıkları. Ne oldu? Bütün büyük karteller, büyük holdingler hepsi çöktü. Malları ve kazandıkları kendilerine bir yarar sağlamadı. Ayet bunu söylüyor. Alevi olan bir ateşe girecektir. Yani cehennem ateşi ama şu an dünya manevi bir ateşle de yanıyor. Eşi de odun hamalı. Demek ki eşler de insanları çok kötü bir çizgiye götürebiliyor. Mesela şu an evliliklerin büyük bölümü boşanmayla neticeleniyor. Bazı eşler, değil mi, eşlerini batırıyor. Dün akşam bir çocukla konuştum. Kendisi dindar. Abim diyor. Evlendi. Eşi onu dinden çıkartmış. Müslümanlıktan çıktı diyor. Mesela bak, mal için, para için ne hale getiriyor kendini. Eşi zenginmiş. Ondan bir şey kazanabilmek için onun inancına uygun bir çizgiye getirmiş kendini. Boynuna bükülmüş bir ip bağlanmış olarak. Bu da belanın başka bir yönünü vurguluyor Allah. Yani birbirlerine adeta ip gibi manevi kelepçelerle de bağlılar. Telefonu ona bağlı, o ona soruyor, o ona soruyor, o onu batırıyor, o onu batırıyor. Adımları bile aynı, konuşmaları bile aynı. Halbuki sen ayrı bir insansın değil mi? İman ehliysen niye ona uyuyorsun? İpi boynuna doluyor, yani çok özür dilerim, eşek gibi <laughs> sürüklüyor. Yani onu eşek konumuna getirmiş oluyor. Cenab-ı Allah küfrün iki elinin kuruyacağını söylüyor. Ekonomik yönden kurudular. Ebu Leheb iki eli kurusun, kurudu ya diyor. Yani her yönden kuruyacaklar diyor Allah. Maddi manevi ona işaret ediyor. Malı ve kazandıkları kendisine bir yere yarar sağlamadı. iki bin on bir ebcedi. Ekonomik krizin devam ettiği yıllar. Malı ve kazandıkları kendilerine bir yarar sağladı mı dünyanın? Ya, yarar sağlamadı. Değil mi? Şu an perişan vaziyetteler. Yani tam anlamıyla bir panik var şu an.
Evet.
Basın bunu pek dile getirmiyor. Ekonomik krizin sebebini bulamıyorlar.
Çok büyük.
İnsanlar içine kapandı. Üretim yok.
Evet.
Mahvolmaya doğru gidiyor. Amerika, Çin, Avrupa bir şey oldu.
Evet.
Bir fevkaladelik var. Eşlerin de halis olması gerektiğini Kur'an'dan anlıyoruz. Yani odun hamalı gibi eş olmaz.
Evet tabii.
Cehenneme götüren eş olmaz inşallah. Mesed suresi Mekke'de indirilen suredir.
İnşallah.
Mekke'de de müşrikler vardı biliyorsun. Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'e karşı mücadele veriyorlardı.
Evet.
Ee, münafıklar vardı. Ayrı bir mescit kurmuşlardı. Dırar Mescidi.
Evet. Evet.
Peygamber Efendimiz'e karşı. İslam ve Kuran adına ortaya çıktılar Peygamber Efendimiz'e karşı. Ve takva iddiasıyla, daha takva oldukları iddiasıyla ayrı bir mescit oluşturmuşlardı.
Evet.
Ebu Leheb'in iki eli kurusun, kurudu ya. Demek ki ahir zamanda da böyle müşrikler olacak.
İnşallah.
Yani Mehdi'ye karşı mücadele edecek e, bir müşrik, azılı bir müşrik çıkacak. Ebu Leheb gibi. Din adına, Allah adına da iddiada bulunacak fakat müşrik. Yani sahtekar. Allah onun e, vücudunda kuruma meydana getiriyor. Yani bir kuruma. Yani vücut azalarında bir bozma meydana getiriyor Allah. Şimdi bu, bu bir. Malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. Bu münafık da Müslümanları dolandırarak, Müslümanları kandırarak, Allah adına gibi kendini gösterterek mal biriktiriyor. Değil mi?
Evet.
Ve kazandıkları kendine bir yarar sağlamıyor çünkü hasta yiyemiyor, boğazından geçemiyor.
İnşallah.
Allah boğazından çıkarıyor yediklerini. Yani Müslümanlardan aldığı parayı da yiyemiyor.
Evet, inşallah.
Malı yiyor, malı yiyor, o da mal da bir şeyine yaramıyor. Değil mi? Bak ona işaret ediyor.
Evet.
Alevi olan bir ateşe girecektir. Eşi de odun hamalı. Yani bu adam da odun gibi. Buna da işaret ediyor.
İnşallah.
Eşi, yani buna destek olan kim olursa ona da bir işaret var.
İnşallah.
Yani bunu destek olan, kolik olan. Boynuna bükülmüş bir ip bağlanmış olarak. Mesela yetmiş bin sarıklıya da bir işaret ediyor bu hadis. Başlarına sarık sarıyor ama ip gibi, değil mi?
Evet. Evet.
O sarık onun boynuna dolanmış aynı zamanda. İnşallah.
Elhamdülillah, inşallah.
Yani bir iptir sarık aynı zamanda, değil mi?
Evet. Evet.
Ee, şeyden bir kumaştan elde edilmiş bir iptir.
Evet.
Ya Museviler de başlarına sararlar. Fakat Museviler sarkıtmaz. Yuvarlak olarak yaparlar.
Evet.
E, Musevi münafıklar da vardır. Müslüman münafıklar da vardır. İçlerine çıkar. Halisleri de vardır. Mesela Musevilerin samimi Museviler de vardır. Hazreti Musa zamanında münafıklar da vardır. Mesela kim?
Samiri.
Samiri.
İnşallah.
Mesela azılı münafıktı. Ama onun da başında bir sarık vardı.
Evet.
Değil mi?
Evet, inşallah.
Yuvarlak sarık, yani böyle taç gibi. Hahamlarda da vardır başlarında.
Evet.
Halen de vardır.
Evet.
Yuvarlak taç gibi. O tarz sarkıtmazlar. Müslümanlarda da ya arkaya doğru sırt aralığına doğru sarkıtılır. Peygamberimizin yaptığı, ya ön tarafa doğru sarkıtılır, yahut iki tarafa doğru sarkıtılır. Bir kısmı bu tarafa, bir kısmı arka tarafa doğru sarkıtılır. Bu şekildedir.
Ama boynuna bükülmüş, bükülmüş bir ip bağlanmış olarak Kuran buna da işaret etmiş oluyor.
İnşallah.
Evet. Yani eğer genişletirsek çok daha da anlamları çıkar inşallah.
Maşallah.
Mesela ayetin sıralaması bir, iki, üç, dört, beş. dört ve beşte e, bu kişiden, e, bu kişiyi belirleyen bir özellikten belirtiliyor. Belirtiliyor. Yani belirli. Bir de eşinden bahsediliyor. İkisini topladığımızda kırk beş ediyor.
İnşallah.
kırk beş de bize bir şey vermiş oluyor. Bir sayı.
Evet.
Yani bir belirleyici sayıyı daha vermiş oluyor. Yani bunu görüyoruz.
İnşallah.
Mesela Ebu Leheb'in e, iki eli kurusun kurudu ya, mesela e, aynı zamanda e, bin sekiz yüz altmış bir yılını veriyor. Darwin'in devrini.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah önemli.
Tamam.
Evet.
Bak iki elini kurusun ya kurudu ya. Mesela Darwin de mesela perişan oldu. Allah hastalıkla biliyorsun perişan ederek öldürdü.
Evet. Evet. Maşallah.
Onun devrine de işaret etmesi açısından manidardı mesela bin sekiz yüz altmış bir.
Maşallah.
Ebu Leheb'in iki elini kurusun. Kurudu ya.
İnşallah.
İnşallah. Yani çok fazla anlamı var. Mesela malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. E, mağlup olacağı tarihe işaret ediyor ayet iki bin on bir. Yani münafıkların ve üçkağıtçıların yenileceği tarih. İslam'ın gelişeceği, Mehdiyet'in daha atağa geçeceği fakat münafıkların derin darbe yiyeceği tarih.
Maşallah.
iki bin on bir. Bak malı ve kazandıkları kendisine bir yarar sağlamadı. iki bin on birde bir şey var. Çünkü bak yüz on birinci sure fakat Ebced iki bin on bir. Bak on bir, on bir.
Maşallah.
İkisinde de bir on birler var. Demek ki iki bin on birlere doğru bu münafık kane e, sistem, yani münafık atakları da ciddi bir çöküş olacak.
İnşallah.
Yani Kuran buna da işaret ediyor inşallah.